Tanrı'nın devlet güneşini Türk burçlarından doğurmuş olduğunu ve Türklerin ülkesi üzerinde göklerin bütün dairelerini döndürmüş olduğunu gördü. Tanrı onlara Türk adını verdi ve yeryüzüne hakim kıldı. Cihan imparatorları Türk ırkından çıktı. Dünya milletlerinin ipleri Türklerin eline verildi. Türkler Tanrı tarafından bütün kavimlere üstün kılındı. Hak'tan ayrılmayan Türkler Tanrı tarafından hak üzerine güçlendirildi. Türklerle birlikte olan kavimler aziz oldu. Böyle kavimler Türkler tarafından her isteklerine eriştirildi. Türkler himayelerine aldıkları milletleri kötülerin gazabından korudular. Cihan hakimi olan Türklere herkes muhtaçtır. Onlara derdini dinletmek, bu suretle her türlü arzuya sahip olabilmek için Türkçe öğrenmek gerekir. 11. yüzyılda yaşamış büyük Türk bilgini Kaşgarlı Mahmud'un meşhur eseri Divanu Lugatit Türk'ün ön sözü budur.